Merhaba değerli izleyiciler. Bugünkü videomuzda kontrol edemediğimiz şeyleri nasıl serbest bırakabileceğimiz üzerine konuşacağız. Hayatımızdaki alkol, gereksiz harcamalar ve zararlı alışkanlıklar gibi zincirlerden nasıl kurtulacağımızı keşfedeceğiz. Stoacılık felsefesi bize, mutluluğun kontrolümüz altındaki şeylerle ne kadar uyumlu yaşadığımıza bağlı olduğunu öğretir. Peki, bu bilgiyi günlük hayatımıza nasıl uygulayabiliriz? İşte, hayatınızı dönüştürebilecek yedi stoik sır. Her şeyin temeli derin bir farkındalıkta yatar. Yaşamın karmaşası içinde bazen yolunu kaybetmiş hissedebiliriz. Sorunların girdabında boğulur gibi oluruz. Ancak unutmayın, çözümün anahtarı sorunları yüzeyde değil, kökünde anlamakta yatar. İşte bu nedenle zararlı alışkanlıklara sığınma sebebimizi derinlemesine kavramamız gerekiyor. Hayatımızın bu dönemeçlerinde stres, kaygı, yalnızlık veya sıkıntı gibi duygusal fırtınalarla karşı karşıya kalabiliriz. Bu duygular, bizi kısa vadeli rahatlama vaat eden ancak uzun vadede bizi daha da büyük bir boşluğa sürükleyen alışkanlıklara itebilir. İşte bu noktada Stoik felsefenin bize sunduğu bilgelik devreye girer. Farkındalık, bu duygusal durumlarla nasıl başa çıkacağımızı öğrenmemizde bize rehberlik eder. Öncelikle bu duyguların varlığını kabul etmeli ve onlarla yüzleşmeliyiz. Ancak bu şekilde zararlı alışkanlıklarımızın altında yatan gerçek duygusal ihtiyaçları anlayabilir ve gerçek çözümler üretebiliriz. Stoiklerin öğretisi, kontrol edebileceğimiz ve edemeyeceğimiz şeyleri ayırt etmemize yardımcı olur. Kontrol edemediğimiz olaylar ve duygular karşısında serin kanlılığımızı koruyarak iç huzuru bulmamızı sağlar. Böylece zararlı alışkanlıklarımızı bırakma yolunda ilk adımı atabiliriz. Bu yolculukta kendinize karşı nazik olun, kendinizi keşfedin ve bu duygusal durumların sizi zararlı alışkanlıklara itmesine izin vermeyin. Bunun yerine bu duygularla sağlıklı yollarla başa çıkmanın yollarını arayın. Meditasyon, yürüyüş yapmak, günlük tutmak veya bir hobi edinmek gibi. Unutmayın, her adımda biraz daha ileri gidebilirsiniz. Bu yolculukta karşılaştığınız her zorluk, aslında sizi daha güçlü kılan birer ders niteliğindedir. Bu yolda yalnız olmadığınızı hatırlayın ve içsel gücünüzle zararlı alışkanlıkların üstesinden gelebileceğinize inanın. Her birimiz kendi hayatımızın kaptanıyız ve yönümüzü değiştirebilecek güce sahibiz. Stoik felsefe, hayatın karmaşasında bir pusula gibidir. Bizi kontrol edebileceğimiz ve edemeyeceğimiz şeyler arasındaki temel farkı görmeye yönlendirir.
Bu bilgelik, kontrolün ötesindeki olaylara karşı bir direnç göstermek yerine, onları kabullenme ve ardından iç huzurunu bulma sanatını öğretir. Zararlı alışkanlıklardan kurtulma yolculuğumuzda, stoik öğretiler bir rehber işlevi görür. Bize hem direnç hem de teslimiyet arasındaki dengeyi nasıl bulacağımızı öğretir. Hayatımızda karşılaştığımız engeller çoğu zaman kontrolümüz dışındadır. Stoik felsefe, bu engellerle mücadele etmek yerine onları nasıl kabul edeceğimizi ve bunun üzerine nasıl yükseleceğimizi öğretir. Bu, özellikle zararlı alışkanlıkları bırakmaya çalışırken hayati önem taşır. Alkol, aşırı harcama gibi alışkanlıklar genellikle stres, kaygı gibi kontrol edemediğimiz duygusal durumların bir sonucu olarak ortaya çıkar. Bu yolculuk, kendimizi daha iyi tanımamızı ve içsel gücümüzü keşfetmemizi sağlar. Kontrol edemediğimiz şeylere karşı serin kanlı kalabilirsek, hayatımızdaki zararlı alışkanlıkları geride bırakabilir ve daha mutlu, huzurlu bir yaşama adım atabiliriz. Stoik felsefe, bize sadece zararlı alışkanlıklardan kurtulma konusunda değil, aynı zamanda hayatın her alanında daha bilinçli ve amaca yönelik bir yaşam sürdürme konusunda da yol gösterir. Bu öğretiler, içsel huzurumuzu bulmamız ve hayatımızı daha anlamlı bir şekilde yaşamamız için bize güç verir. Kendinizi gözlemleyin. Zararlı bir alışkanlığa yönelme hissettiğinizde durun ve kendinize nedenini sorun. Bu anı gözlemlemek farkındalığınızı artırır. Küçük adımlar atın. Büyük değişiklikler yapmak yerine küçük ve yönetilebilir hedefler belirleyin. Örneğin, haftada bir gün alkol almamayı hedefleyin ve zamanla bunu artırın. Alternatifler bulun. Zararlı alışkanlıklarınız yerine koyabileceğiniz sağlıklı alışkanlıklar edinin. Kitap okumak, spor yapmak veya meditasyon gibi. Sosyal destek. Arkadaşlarınızdan ve ailenizden destek isteyin. Onlar sizin en büyük motivasyon kaynağınız olabilir. Kendinizi ödüllendirin. Her küçük başarıda kendinizi ödüllendirin. Bu, motivasyonunuzu artırır ve olumlu davranışları pekiştirir. Günlük tutun. Duygularınızı ve ilerlemenizi takip edin. Bu, kendiniz hakkında daha fazla şey öğrenmenize ve ilerlemenizi gözlemlemenize yardımcı olur. Esnek olun. Mükemmeliyetçilikten kaçının. Hata yapmak insan olmanın bir parçasıdır. Önemli olan, hatalarınızdan ders alıp yolunuza devam etmektir. Kabullenmek, dönüşümün ilk adımıdır. Hayatın akışı içinde, başkalarının eylemleri veya dış dünyanın getirdiği beklenmedik olaylar gibi kontrol edemediğimiz faktörlerle karşılaşırız. Bu durumlar karşısında en güçlü silahımız kabullenmektir. Ancak bu kabullenme süreci pasif bir teslimiyet değil, bilakis değişim için aktif bir hazırlıktır.
Kendi iç dünyamız ve reaksiyonlarımız üzerinde tam kontrol sahibi olduğumuzu fark ettiğimiz an, yaşamımızı dönüştürme gücüne erişiriz. Bu bilinçle hareket etmek bizi özgürleştirir. Başkalarının davranışları bizi daha az etkiler, dış olaylara karşı direncimiz artar. Kendi duygusal ve zihinsel durumumuzu yönetme yeteneğimiz, dış dünyanın getirdiği zorluklara karşı bize bir kalkan sağlar. Bu kalkan, zararlı alışkanlıklardan kurtulmak istediğimizde hayati öneme sahiptir. İçki, aşırı harcama gibi alışkanlıklar, genellikle kontrol dışı stres veya kaygıya tepki olarak gelişir. Değişim sürecinde kendimize liderlik etmek, her gün biraz daha fazla öz farkındalık ve öz disiplin geliştirmek anlamına gelir. Bu yolculukta kendimizi daha iyi tanır, daha güçlü ve esnek hale geliriz. Gerçek değişim, içeriden başlar ve dış dünyaya yayılır. Kendi üzerimizdeki kontrolümüzü güçlendirerek, hayatımızda istediğimiz değişiklikleri gerçekleştirebilir ve bize gerçek mutluluğu getiren bir yaşam yaratabiliriz. Zararlı alışkanlıklardan kurtulmak, maraton koşmak gibidir. Hızlı bir sprint değil, sabır ve süreklilik gerektiren bir yolculuktur. Geceyi gündüze çevirmek, çoğu zaman gerçekçi olmayan bir hedeftir. Bunun yerine küçük ve anlamlı adımlarla başlamak, bu uzun yolculuğu daha yönetilebilir ve başarılı kılar. Örneğin, alkol tüketimini azaltmak istiyorsanız, haftada bir günü alkol almayacağınız gün olarak belirleyin. Bu, hem iradenizi güçlendirir hem de alkol tüketiminizin üzerinde daha fazla kontrol sahibi olmanıza yardımcı olur. Benzer şekilde, gereksiz harcamaları azaltma konusunda kendinize meydan okuyun. Belirli bir bütçe ayırarak harcamalarınızı daha bilinçli yapmaya başlayabilirsiniz. Bu, sadece finansal durumunuzu iyileştirmekle kalmaz, aynı zamanda para harcama alışkanlıklarınız üzerinde daha fazla farkındalık ve kontrol sağlar. Küçük adımlar, büyük başarılara giden yolda bize güç verir. Her küçük başarı motivasyonumuzu artırır ve bizi hedeflerimize bir adım daha yaklaştırır. Bu süreçte kendimize karşı sabırlı ve anlayışlı olmalı, gerçekleştirdiğimiz her ilerlemede kendimizi takdir etmeliyiz. Unutmayın, değişim hemen olmayabilir ama küçük ve sürekli adımlarla, zararlı alışkanlıklarımızı bırakarak daha sağlıklı ve mutlu bir yaşama doğru ilerleyebiliriz. Sevgili dostlarım, bugün sizinle paylaştığımız bu yolculukta gerçek bir dönüşümün sadece derin bir farkındalık ve içsel bir kabullenme ile mümkün olduğunu keşfettik. Kontrol edemediğimiz şeyleri özgür bir ruhla serbest bırakmanın bizi gerçek özgürlüğe ve derin bir iç huzura nasıl adım adım yaklaştırdığını gördük.
Bu stoik stratejiler hayatınıza entegre edildiğinde sizi zararlı alışkanlıkların zincirlerinden kurtaracak ve daha sağlıklı, daha mutlu bir yaşama yönlendirecek güçlü araçlardır. Bu yolculukta attığınız her adım sizin için yeni bir başlangıçtır. Kendinize inanın ve bu değişim sürecinde kendinizi sabırla yönlendirin. Unutmayın, büyük değişiklikler küçük adımlarla başlar. Eğer bu videoyu faydalı bulduysanız, lütfen beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bu bilgileri sevdiklerinizle paylaşarak, onların da yaşamlarında olumlu değişiklikler yapmalarına yardımcı olabilirsiniz. Sosyal medyada bizi takip edin ve bu yolculukta birlikte ilerleyelim. Hep birlikte daha iyi bir yarın inşa edebiliriz. Bu videoyla ilgili düşüncelerinizi, deneyimlerinizi ve başarı hikayelerinizi yorumlar bölümünde paylaşarak bu topluluğun bir parçası olun. Birbirimize ilham vermeye ve destek olmaya devam edelim. Hatırlayın, her birimiz kendi hayatımızın kaptanıyız ve içsel gücümüzle istediğimiz değişimi gerçekleştirebiliriz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Sağlıklı ve mutlu kalın.